Temizlik gerek iş yerimizde gerekse evimizde yoğun tempomuz nedeniyle en çok sorun yaşadığımız konulardan biri ama artık hayatımızı kolaylaştıran firmalar var.
Merhaba değerli Sektörel Haber Merkezi izleyicileri. Sektörler arası Türkiye turumuz tüm hızıyla devam ediyor ve şu an sizlere Mardin'den ve her zaman olduğu gibi sektörün en iyilerinden Evita Temizlik Hizmetlerinden sizlere seslenmekteyiz. Yanımızda işletme müdürü Kübra Hanım bulunmakta. Bakalım burada verilen hizmetleriyle ilgili ne gibi değerli bilgiler alacağız. Kübra Hanım merhabalar.
Merhabalar.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Bizler deyiz. Çok teşekkür ederiz. Şimdi Kübra Hanım, burada verilen hizmetlerinize, sektöre olan katkılarınıza ve tercih edilme sebeplerinize geçmeden önce değerli izleyicilerimize sizi daha yakından tanıtmak için sormak istiyorum. Kübra Hanım kimdir? Kaç yıldır bu sektörde hizmet vermektesiniz?
Ben Kübra Dündar, Mardin Evita Temizlik Şirketi yetkili müdürüyüm.
Evet.
Biz 8 yıldır, yani 2008'den beri bu sektördeyiz.
Evet.
Tanınmış bir sektörüz, bir firmayız.
Evet. 2008 yılından itibaren de işletme müdürü olarak hizmetlerinize devam ediyorsunuz. Kübra Hanım, burada verilen hizmetleri biraz daha açalım değerli izleyicilerimize. Gelen talepler doğrultusunda vermiş olduğunuz hizmetler nelerdir? Biraz bahseder misiniz?
Bizim firmamızda Mardin'de çok büyük firmalar bulunmamaktadır. En büyük, yani geçmişten bu yana kadar bu sektörde olduğumuz için genelde bize başvurulur ve aynı zamanda büyük şirketler olsun, küçük şirketler olsun, ev olsun, ofis olsun, her türlü temizlik anlayışı, her türlü temizlik hizmeti veriyor.
Evet. Hı hı. Hizmetlerini burada verebiliyorsunuz. Bu hizmeti kaç kişiyle sağlıyorsunuz? Yani sizlerle beraber çalışan personel sayısı nedir?
Bünyemizde toplam 20 işçi bulunduruluyor.
Hı hı.
Bir müdürümüz, muhasebecimiz ve yetkili sorumlularımız var aynı zamanda.
Evet, yani ortalama 25 kişiyle bu hizmete devam ediyorsunuz.
Ediyoruz.
Şimdi efendim hizmetleri biraz daha açalım. Bu ürünleri, yani hizmeti verirken nelere dikkat edersiniz? Ürünleri alırken nelere dikkat edersiniz?
Öncelikle hizmeti verirken en önemli olanı işçi sağlığı ve güvenliği.
Evet.
Bizim için en önemli olan işçi sağlığı ve güvenliğidir. Tabii işçilerimize bu konuda öncelikle eğitimler veriliyor. Daha sonra eğitim, belli bir eğitimden geçtikten sonra
İş alanlarında bir tecrübe ediniliyor.
aynen.
Kübra Hanım, talepler genellikle size nerelerden geliyor? Hizmet nerelere kadar ulaşabiliyor?
Öncelikle Mardin merkez ve il ve ilçelerinden geliyor.
Hı hı, evet. Yani dışarıdan talep, yani büyük bir talebin gelmesi durumunda da çevre il ve ilçelere de buradan hizmet götürme şansınız var.
Tabii hizmet verme tabii ki.
Şimdi efendim uzun yıllardır sektörün içerisindesiniz ve bölgede de tanınan bilinen iyi bir işletme ve işletmecisiniz. Ben özellikle şunu sormak istiyorum. Neden insanlar özellikle sizi tercih etmeli? Sizi diğerlerinden ayıran en önemli özellikleriniz nelerdir?
Profesyonel olmamız, işimizi layığıyla yerine getirmemiz, ünlü firmalarla işbirliği içerisinde olmamız,
Evet. Hı hı. Evet.
Ve müşteri memnuniyeti sağlamamız. En önemlisi olan zaten bu müşteri memnuniyeti.
Evet. Evet. Sosyal diyaloglarınız, verilen taahhütlerin yerine getirilmesi bunlara birer etken diyebiliriz.
Evet.
Efendim ben vermiş olduğunuz değerli bilgilerden dolayı çok teşekkür ediyorum sizlere.
Ben de teşekkür ederim.
Başarınızın devamını diliyoruz.
Teşekkür ederim, sağ olun.
Çok sağ olun. Evet değerli Sektörel Haber Merkezi izleyicileri, sektörler arası Türkiye turumuz tüm hızıyla devam edecek. Sizlere Mardin'den ve sektörün en iyisi Evita Temizlik Hizmetlerinden aktaracaklarımız şimdilik bu kadar. Söz Merkez Stüdyolarında.